Arkadaşlar size kocaman bir merhaba.
Evet arkadaşlar merhaba.
Evet.
Bugün ne yapacağız Lina'cığım?
Bugün biz ocağı nasıl yaptığımızı tanıtacağız videosu.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün biz kendi imkanlarımızla Lina'nın çok istediği oyuncak ocağı yapacağız. Nasıl yaptığımızı sizinle de paylaşmak için bir video çekelim dedik. Şimdi önce malzemelerimizi söyleyebiliriz Lina'cığım. Ne kullanacağız? Böyle iki tane CD'miz var. Bu iki CD'yi kullanacağız. Eski CD'ler kullanabilirsiniz siz de.
Evet.
Bir tane yapıştırıcımız var şöyle. Bir Japon yapıştırıcısı kullanabilirsiniz.
Evet.
Onlar neydi Lina?
Onlar <laughs> ne?
Ver bakalım.
Geldim.
Arkadaşlar bunlar da bizim bir krema sıkacağımız vardı. Onun kullanmadığımız uçları şöyle çizgiler olduğu için bunları biraz hani ısı değeri gibi düşündük. Hani düğme yapacağız ama böyle şeyleriniz yoksa evinizde mesela renkli gazoz kapaklarını kullanabilirsiniz ya da yine kendiniz yaratıcı fikirler bulabilirsiniz ama genellikle gazoz kapağı tercih ediliyor. Ve en önemlisi tabii ki neyimiz var Lina? Ayakkabı kutusu var arkadaşlar.
Evet. Kapağı yani.
Evet, kapağı var. Kendisini de kullanabilirsiniz ama öyle çok yüksek olduğu için bu bizim işimizi görecek diye düşündük biz. Şurasında da bir marka olduğu için biz burayı böyle kapattık ama yaptıktan sonra göze çarpmayacaktır. Evet, şimdi yapmaya başlayalım o zaman. Önce CD'lerimizi yapıştırmakla başlayalım.
Açabilir miyim?
Evet, çevirerek açıyoruz. Ben deneyeyim mi? O kurumuş olabilir. Ver. Evet. Arkadaşlar yapıştırıcımızı CD'mizin arkasına sürüyoruz. CD'mizin arkasına yapıştırıcımızı sürdük arkadaşlar. Şimdi kutumuzun şöyle bir köşesine bunu şöyle ortalayarak hop yapıştırdık. Şöyle düz yapacağım. Size tepeden de göstereceğim birazdan. Şimdi diğer CD'mizin arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet. Şimdi bunu da yine şurada görsel olarak ortalıyoruz ve yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Taştı.
Dur. Onu ayarlayacağız Lina'cığım. Şöyle taşan yapıştırıcımızı da alalım kenarından. Tabii CD'ler hep el izi oldu. Onları da sileceğiz Lina'cığım. Şimdi sırada düğmelerimizi yapıştırmak var. Şuraları küçük bir şekilde Japon süreceğiz ve yapıştıracağız. Bu arada neden 3 tane var onu da söyleyelim.
Anne.
Tabii ki 2 tanesi ocak için, bir tanesi de ocağın çakmağını düşündük biz.
Anneciğim, şeyleri yapıştırıcıyı ben sürebilir miyim?
Tabii ki. Al bakalım. Şimdi Lina ile sürelim. Ama Lina'cığım eline hiç gelmemesi gerekiyor ki elini yapıştırır çok fena. Evet, şimdi Lina ile sürüyoruz arkadaşlar biz. Şöyle küçücük çevresine çok dikkatlice. Bence tamam Lina'cığım.
Tamam.
Şimdi
Bunu nereye yapıştıracağız?
nasıl ayarlayalım? Şöyle bir tane yapalım. Bir tanesini ve şöyle 3 taneyi ortalayalım. Biraz böyle bekleyeceğiz.
İnsanlar biraz sesi yaptı. <laughs> Çıkın.
Bu arada arkadaşlar Lina uzun zamandır bir ocak istiyordu bizden. Ama odasında yer olmadığı için bir mutfak seti de alamıyoruz. Ne yapalım ne yapalım dedik. Normal büyük böyle mutfak oyuncakları var, işte tencereleri, tavaları vesaire. Ama onları pişirebileceği, yemek pişirebileceği bir ocağı yoktu. Biz de sadece ocak ihtiyacımız olduğu için böyle bir şey yapmayı düşündük. Yaratıcılığınızda bunu daha da süsleyebilirsiniz, boyayabilirsiniz. Renklerini farklı yapabilirsiniz, siyah yapabilirsiniz. Yani genellikle siyah ve beyaz orijinale daha yakın olduğu için biz bu renkleri tercih ettik, değil mi?
Evet. Bir de arkadaşlar neden küçük ve büyük olduğunu anlatmak istiyorum.
Anlat.
Arkadaşlar neden bunlar küçük ve büyük? Çünkü tencerelerimiz de aynı öyle. Birisi büyük, birisi küçük.
<laughs> Evet, bazı CD'lerin boyu aynı olmayabiliyor birbiriyle bir de. Bize öyle denk geldi. Şimdi Lina ile ikinci düğmemizi yapıyoruz. İlki yapıştı arkadaşlar. Gel bakalım. Hop. Şöyle. Evet.
Bekletme.
Şimdi ikinci düğmemiz geliyor. Heh. Biraz böyle bekleyeceğiz arkadaşlar yapışması için. <laughs> Lina da sessiz sessiz sabırla bekliyor ki bundan sonra onunla oyun oynayacağız tencereleriyle. Hatta onu da bir gün videoyu çekebiliriz, değil mi Lina'cığım?
Evet.
<laughs> Hah, yapıştı.
Yapıştı.
Evet, bu da yapıştı. İkincisi de yapıştı arkadaşlar.
Şimdi sıra.
Şimdi üçüncü de sıra.
<laughs> Çakmağımız, çakmağımız, çakmağımız.
Döktüm. Evet, sıra çakmağımızda. Gel bakalım.
<laughs> Tamam.
Tut bakalım tatlım. Hı. Şimdi. Evet.
Şöyle kenarlarını iyice denk getirmeye çalışıyoruz ki oradan yapışacak diye.
Evet. Ama içine damladı çakma.
Olsun, bir şey olmaz ondan. Şimdi çakmağımızı yapıştırıyoruz son olarak. Şöyle yapsak orantılar mıyız? Evet. Evet. Şimdi.
Çakmağı oradan yakıyoruz ve hepsi ocak oluyor.
Allah! <laughs> Kafanı mı çarptın?
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Bence çok güzel oluyor arkadaşlar.
Bence de.
Siz ve inanılmaz kolay bir şey gördüğünüz gibi.
Ama daha bitmedi.
Her türlü malzemesi elinizde olabilecek şeyler bunlar. Siz de yoksa yakınlarınızdan bile temin edebilirsiniz. 2 tane CD, bir ayakkabı kutusu kapağımız ve böyle 3 tane krema sıkacağı ucumuz ama yoksa içecek kapakları da olabilir.
Evet.
Ve tabii bir de yapıştırıcımız lazım. Sonra gelsin yemekler.
Gelsin hadi.
Evet, çok az kaldı. Tuttu mu acaba bakalım. Ve tuttu, evet. Bu da yapıştı arkadaşlar. Bakın. <laughs>
Bakın.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi
Yemekler gelsin. Tencereler, tencere.
evet arkadaşlar, şimdi Lina size ocağımızda biraz yemek yapmak istedi. Bize ne yemeği yapacaksın bugün?
Bir çilek reçeli.
Başka?
Bir de mısır.
Aa, mısır haşlayacak. Bence ikisini de bütün çocuklar çok seviyordur, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Oy. Keseceğim dur.
Evet.
Kestim. <laughs>
<laughs> Hangi tencerede yapacaksın onları? Hadi bakalım.
Açıyorum kapağını. İkisine atıyorum. Anne önce bir karıştırayım.
Karıştır bakalım. Evet, tuzunu falan da dökmedin, evet.
Önce bir baharatını dökeyim.
Ha, çevirerek. <laughs> Peki.
<laughs> Şimdi tuz dökeyim. <laughs>
<laughs>
Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Sonra da pişecek. Çok sıcak. Yandım. Şimdi sıra çilekte.
Çilek reçeli, oley!
Onu da bunu da yapacağım.
Lina, çilek reçeline ne koyuyorsun malzeme olarak?
Çilek, şeker ve su.
Hadi o zaman yap da görelim.
Önce bir çileğimizi doğrayıp koyalım.
Koydum, çok kolay oldu. Kapağım. Ay. Unuttum. Önce biraz şeker.
Evet. Dönen şeker mi o?
Evet.
<laughs>
Tamam, yeter. Şimdi suyumuzu dökelim.
Dök bakalım. <laughs> Suda mı öyle dökülüyor? <gasps> Ay. Tamam, bence sudan taştı artık şekerler. Çilekler yüzüyor.
Çilekli şimdi bize önce bir karıştırıp pişirelim. Çilekli pişir. Mısır zaten tamam, o kadar yeter. Tamam. Pişiyorlar. Evet. Piştiler arkadaşlar. Şimdi servis edelim. <laughs> Önce bunu yapalım. Önce bunu servis edeceğim. Kime servis edeyim?
Bana edebilirsin. Ama tabağa koymadın.
Sana yeşil tabağa koyacağım. Çilek reçeli veriyorum. Bu arada şu kaşığımı alayım.
Tamam.
Kaşıkla tabağa.
Bana öyle bir tane yeter.
Tamam.
Bir de yanına mısır alabilir miyim?
Tabii ki mısır da pişmiş.
Haşlanmış mısırı çok severim çünkü.
Haşlandı zaten. Mısır al.
Mısırdan da bir tane yeter.
Tamam. Şunu alıyorum. Koyuyorum tabağına. Hop. Servis geliyor.
Vay arkadaşlar, çok lezzetli gözüküyor yalnız. En sevdiğim şeylerden mısır ve çilek reçeli.
Evet. Şimdi bir de kendime koyayım. Kendime de mavi alıyorum. İlla kızlara yeşil pembe olacak da değil. Bana da mavi kaldı.
Tabii. <laughs>
Kendime önce bir mısır alayım. Bana da yine bir tane çilek reçeli ve bir tane mısır yeter. Hop. Dur. Alıyorum. Koyalım. Alalım bunu. Hop.
Işıklarımız. Kendimi de yiyeyim. Bitirdim.
Oh, çok güzel olmuş Lina'cığım. Ellerine sağlık.
Ben de yedim zaten. Siz de benim gibi oyunlar oynamak istediğiniz zaman böyle ocak yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, siz de Lina gibi oyun kurmak isterseniz ve sadece bir ocağınız eksikse bizim gibi siz de kendinize böyle bir ocak yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, başka yaratıcı fikirlerde de görüşmek üzere.
Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.